Yaşar Süngü. Caterpillar, İsrail bankalarından parasını çekti. Avrupalı ve İslam coğrafyasındaki devletler halen İsrail'i kınama seviyesinden bir adım ileri gitmezken, küresel şirketler çocukları hedef seçerek katleden İsrail'e karşı eyleme geçti. Dünyanın en büyük varlık fonu olan Norveç Varlık Fonu, Amerika merkezli inşaat ekipmanları üreticisi Caterpillar'la İsrail'in önde gelen beş bankasından etik gerekçelerle yatırımını çekti. Norveç Merkez Bankası tarafından yönetilen fondan yapılan açıklamada, Caterpillar ve bankaların savaş ve çatışma koşullarında bireylerin haklarının ciddi şekilde ihlal edilmesine katkıda bulunma riski taşıdığı vurgulandı. Bu nedenle şirketlerin yatırım listesinden çıkarılmasının uygun bulunduğu bildirildi. Fonun portföyünden çıkarılan bankalar Hapoalim, Bank Leumi, Mizrahi Tefahot Bank, First International Bank of Israel ve F I B I Holdings oldu. Çekilen yatırımın büyüklüğü Siyonistleri rahatsız edecek kadar yüksek. otuz Haziran itibariyle fonda Caterpillar'da iki nokta bir milyar dolar değerinde yüzde bir nokta on yedilik hisse bulunuyordu. İsrail bankalarındaki toplam yatırımların değeri ise altı yüz altmış bir milyon dolara ulaşıyordu. Böylece fonun söz konusu şirketlerden çektiği yatırımın toplam büyüklüğü iki nokta yedi milyar doları aştı. Habere göre Norveç Varlık Fonu'nun bu adımı küresel ölçekte etik yatırım tartışmalarına yeni bir boyut kazandırırken, fonun gelecekte benzer kriterlerle başka şirket ve sektörleri de radarına alabileceği belirtiliyor. İsrail'in yedi Ekim'de Gazze'de başlattığı ve soykırıma dönüşen operasyona karşı dünyada ilk kez etkisi ve katılımcıları bu kadar geniş bir küresel boykot yaşanıyor. Bugüne kadar dünyanın her ülkesinde caddelerde ve meydanlarda yapılan eylemler siyasileri ve şirketleri etkilemiş gözüküyor. Küresel fonların ve uluslararası sermaye sahibi şirketlerin de etik gerekçelerle İsrail'in soykırımına karşı harekete geçmesi iş dünyasında kelebek etkisi yapacaktır. Daha önce defalarca İsrail'e ve İsrail'e arka çıkan ülke ve şirketlere yönelik kampanyalar yürütülmüştü. Ancak bu kez hem kapsamı hem de gerekçeleri bakımından daha sürdürülebilir bir boykot tecrübesi yaşıyoruz. Üstelik boykot sadece Müslüman ülkelerde değil, Avrupa ve Amerika'da da çok daha etkili kendini hissettiriyor. Boykotun kapsamı kadar etki alanı da tartışılıyor. Ülkeler kadar zengin ve güçlü dev şirketlere bireysel boykotla zarar vermek gerçekten mümkün mü?
Mümkün. bin dokuz yüz yetmiş birde kurulan ve bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana borsada işlem gören Starbucks, tüm dünyada otuz bir binin üzerinde, Türkiye'de ise altı yüz seksen beş şubesiyle hizmet veriyor. Şirket yönetimi büyüme tahminlerini düşürdü. bin sekiz yüz doksan ikiden beri faaliyet gösteren ve bin dokuz yüz on dokuzda halka arz edilen Coca-Cola'nın hisse fiyatları noktasında boykottan en az etkilenen şirket. Satış hacmi yıllık bazda yüzde on bir virgül beş, yılın tamamında yüzde iki virgül altı geriledi. Türkiye özelinde son çeyrekte toplamda yüzde yirmi ikilik bir düşüş tespit edildi. Boykotun odak şirketlerinden biri olan ve bin dokuz yüz elli beşte kurulan McDonald's, bin dokuz yüz altmış beşten beri borsada işlem görüyor. otuz altı binden fazla restoranıyla tam bir dünya devi olan şirket Türkiye'de ise iki yüz altmış şubesiyle hizmet veriyor. Finansal tablolara göre McDonald's da diğer boykot şirketleri gibi satış hedeflerini tutturamadı. Coca-Cola ile birlikte boykot edilen bir diğer içecek markası ise PepsiCo. bin sekiz yüz doksan üçte kuruldu, bin dokuz yüz yetmiş sekizde halka arz edildi. O da hedeflerini tutturamadı. Boykottan zarar gören bir diğer şirket de bin sekiz yüz otuz yedide kurulan Procter and Gamble. Bu markada benzer bir biçimde satış hedeflerini tutturamadı. Bu başlıkla gönderilen bir şirket haberi bülteni vardı dün e-posta kutumda. Türkiye'de bir ilk muhafazakar kruz gemisi ile Umre seyahati başlıyor. Salam Booking ve Hünkar Turizm dünyada ilk kez muhafazakar kruz tatilini Umre ile birleştiren eşsiz bir seyahat deneyimi sunuyor. on iki Eylül'de Galataport'tan hareket edecek Aroya gemisiyle gerçekleştirilecek sekiz gecelik tam pansiyon seyahat, Türkiye, Mısır ve Suudi Arabistan limanlarına uğrayacak, yolculuk kutsal topraklarda Umre ile taçlanacak. Ne diyelim, Allah umrenizi kabul etmesin. Dün itibariyle Gazze'de açlıktan ölenlerin sayısı üç yüzü buldu. Yaşar Süngü, Yeni Şafak. Mehmet Beyhan, Batı halkları Filistin'i nasıl algılıyor? Batı halkları derken herkesi kastetmediğimizi en başta ifade edelim. Her toplumda olduğu gibi Batı toplumlarında da okuyanlar, meselelere ilgi duyanlarla hayatı sadece eviyle işi arasında geçiren, çoğu zaman olayların farkında bile olmayan insanlar vardır. İkinci gruptaki insanlar hemen hemen her ülkede ezici çoğunluğu oluşturdukları gibi Batı toplumlarında da aynıdır. Siyaset bir sosyoloji üzerinden yapılır ve politikacılar toplumun ezici çoğunluğunu oluşturan kesimin duygularına, özlemlerine tercüman olabildiği oranda başarı kazanırlar. Demokratik sistemlerde ikinci grubun politik tercihleri siyasetin sonucunu belirler.
Peki Batı'da ikinci grubun Filistin algısı nedir? Ne yazık ki Batı'da halkın ezici çoğunluğu İsrail lobilerinin ürettiği algılarla Filistin'e bakıyor. Orta Doğu'da Batı yanlısı İsrail devletine karşı Hamas terör örgütü İsrail'i yok etmeye çalışıyor, İsrail bu teröristlere karşı meşru müdafaa hakkını kullanıyor. yedi Ekim'den sonra İsrail'in işlediği vahşetten dolayı bu algı Filistinlilerin lehine birazcık değişse de genel algı hala böyledir. Doğrusunu söylemek gerekirse bunda şaşılacak bir şey yok. Çünkü buralarda algı oluşturan düşünce kuruluşlarını İsrail lobileri finanse ediyor. Üretilen algıları medya, sinema ve benzeri araçlarla topluma yayarlar. Örneğin Amerika'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki bin altı yılına kadar yayınlanmış The West Wing diye bir televizyon dizisi var. Batı kanadı anlamına gelen dizinin yazarlığını ve yöneticiliğini üstlenen Amerikalı yazar ve yapımcı Aaron Sorkin'dir. Dizi kısaca siyasi meseleleri, kişisel ilişkileri ve yönetimin zorluklarını ele alır. Netflix'te yayınlanan bu dizi oldukça başarılıdır. Birçok ödüle layık görülmüş ve birçok ödüle de aday gösterilmiştir. Amerikan sistemini anlamaya çalışanlar için çok faydalı bir dizi. Mümkün oldukça akşamları izlemeye çalışıyorum. Dün akşam üçüncü sezonu izledim ve bir sahnesinde Kudüs'te bulunan iki Amerikalı kardeş Hamas terör örgütü tarafından öldürüldüğünden bahseder. Beyaz Saray'da bir gerginlik olur ve hemen Amerikalı yetkililer İsrail makamlarıyla irtibata geçer. Başkan yutkunarak üzüntülü bir yüz ifadesiyle kurbanların ailesini arar vesaire. Dizinin yazarı ve yapımcısı olan Aaron Sorkin'in İsrail lobisiyle bir ilişkisi var mı diye merak ettim. Biraz araştırınca N P R'ın Fresh Air programında Terry Gross'la yaptığı bir röportaja denk geldim. Röportajı okuyunca Yahudi olduğunu öğrendim ve Aaron hakkında daha fazla araştırma yapmaya gerek görmedim. Elbette bir insanın Yahudi veya başka bir inanca mensup olmasında bir sorun yok. Ancak Filistin'de katliam yapan İsrail'dir. Batılı halklara katil olarak gösterilen Filistinlilerdir. Uluslararası hukuka, asgari insani değerlere saygı göstermeyen İsrail'dir. Batılı halklara barbar olarak gösterilen Filistinlilerdir. İsrail lobileri Batı'da gerçekleri çarpıtarak Filistinlileri terörist olarak algılanmasını sağlıyorlar. İletişim, sosyal etkileşimin özünü oluşturur. Toplumsal algı üretmek için en önemli güçlerden biri medya, diğeri film ve diğer sanat dallarıdır. İsrail lobileri Batı'da her iki alanı da etkili kullandıkları için Filistin hakkında Batılı halkları çok rahat aldatabiliyorlar. Mehmet Beyhan, Milat.